Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İşte sebebi, The Economist, Avrupa'nın Türkiye'yi neden Avrupa Birliği üyesi yapmadığını yazdı. Değerli izleyenler, İngiltere merkezli The Economist dergisinde yer alan analizde, itiraf düzeyinde görüşlere yer verildi. Analizde, Ankara'nın Avrupa Birliği'ne adaylığını birçok Avrupalı'nın Türkiye Müslüman bir ülke diye istemediği sonucuna varıldı. Türkiye'yi yıllardır komik sebeplerden dolayı oyalayan Avrupa Birliği'nin neden Ankara'yı birliğe almadığına dair Londra merkezli The Economist dergisinde dikkat çeken bir yazı kaleme alındı. İtiraf niteliğinde ifadelerin yer aldığı makalede Avrupalıların çoğunun Brüksel'de büyük bir Müslüman ulus istemediği belirtildi. Türkiye'nin herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinden daha büyük ve halkının çoğunlukta olduğu Müslüman olduğuna dikkat çekilerek şöyle denildi. Pek çok Avrupalı seçmen böyle bir ulusun Avrupa Birliği'ne katılmasını ihtimalini korkuyla bakıyor. Dolayısıyla demokratik yeterliliği ne olursa olsun Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi kabul etmeme ihtimali var. Bunun işaretleri Avrupalı liderlerin sonucunu garanti etmeyecekleri, açık uçlu bir süreç üzerinde ısrarda bulundukları 2005 yılında üyelik müzakerelerinin başlangıcından beri mevcuttu. Diğer taraftan Afgan sığınmacıların durumuna işaret edilen analizde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Avrupa'nın mülteci deposu olamayacağını söyledi. Türklerin çoğu aynı fikirde hatırlatması yapıldı.